Gizemli Bilim Laboratuvarı. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Zeynep adında meraklı bir kız vardı. Her sabah Zeynep pencereden dışarı bakar ve gökyüzünün neden mavi olduğunu veya çiçeklerin nasıl büyüdüğünü merak ederdi. Ama en çok ilgisini çeken şey tepedeki eski ve terk edilmiş bilim laboratuvarıydı. Söylentilere göre burası bir zamanlar harika keşiflere ev sahipliği yapıyordu. Bir gün Zeynep cesaretini topladı ve bu gizemli laboratuvarı keşfetmeye karar verdi. Yanına bir defter, kalem ve büyüteç aldı. Belki bir bilimsel sırrı keşfederim, diye düşündü. Kapıya geldiğinde üzerinde "Bilimin sırlarına hazır mısınız?" yazılı bir tabela gördü. İçeri girdiğinde ışıklar yanıp sönüyor ve raflarda renkli sıvılarla dolu şişeler sıralanmıştı. Ortada ise küçük ve sevimli bir robot duruyordu. "Merhaba, genç kaşif," dedi robot. "Ben Bay Bilim, bu laboratuvarın koruyucusuyum. Bilimin harikalarını keşfetmek ister misin?" Zeynep heyecanla başını salladı. İlk deney olarak Bay Bilim ona renklerin nasıl karıştığını gösterdi. Kırmızı ve mavi sıvıları birleştirdiklerinde mor renk oluştu. Zeynep şaşkın bir şekilde bunu nasıl yapıyor diye sordu. Bay Bilim şöyle açıkladı. Bu bir kimyasal reaksiyon. Farklı maddeler bir araya geldiğinde yeni bir madde ortaya çıkar. Sonra Zeynep ve Bay Bilim yerçekimi üzerine bir deney yaptılar. Farklı büyüklüklerdeki topları aynı anda yere bıraktılar ve her biri aynı anda yere düştü. Zeynep şaşkın bir şekilde, yani büyüklük önemli değil, sadece yerçekimi etkili dedi. Son odada ise beyaz ışığı bir prizmadan geçirerek bir gökkuşağı oluşturdular. Zeynep, ışığın renklerine nasıl ayrıldığını öğrendiğinde büyülenmişti. Eve dönerken defterine şunları yazdı. Bilim, dünyayı anlamamıza yardımcı oluyor. Merak etmek ve denemek, keşif yapmanın en güzel yoludur. O günden sonra Zeynep hep bir bilim insanı gibi yaşadı ve belki bir gün kendi büyük keşfini yapmayı hayal etti. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız keyif almışsınızdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.